Çocuğunuzu kabul ediyorsunuz ve ona şu mesajı veriyorsunuz. Senin duygularını önemsiyorum ve dinlemeye hazırım. Çocuk duygularını anlatmaya karar verdiğinde ya da size gelip hani okuldan geliyorlar ya, şimdi söyle bakalım nasıl geçti günün? Daha nasıl geçtiği anlatamadı çocuk. İyi miydi? Öğretmeni seni kaldırdı mı? Ne dedi? Başarılı iyi bir gün müydü? Bu bir iletişim biçimi değil. Bu sizin özverili ya da çocuğunu çok seven anne olma durumunuz değil çocuk algısı açısından.
Çocuklarda şöyle bir şey var görünen. Eğer duygularını ifade edebiliyorsanız ve anlayabiliyorsanız onlar kendi kendilerine de çözüm bulabiliyorlar. Bir takım sorular sormaya ihtiyaç duymuyorlar. Direkt kendisini anladığını hissettiğiniz zaman kendileri çok güzel çözümler bulabiliyorlar.
Bakın çocuklarla aslında iletişim daha da basit. Çocukları nasıl istediği biziz. Bizim sevgimiz, bizim sadece ve sadece onlara yönelttiğimiz ilgimiz.
Esra teyzenin çocuğuna bak. Çocuğunu nasıl gönderiyor? Mum gibi gönderiyor, çocuk mum gibi geliyor. Niye? Milletin çocukları senin gibi çocuk değil mi? Onlar da çocuk.
Eve gittiğim zaman bana bak hayıt hayıt şeklinde bir takım hareketler yapmaya başlıyor erkek çocuk gibi. Bir üç dakika sessizlikten sonra şunu yapıyorum. Anneciğim seni çok özledim, bir sarılabilir miyim?
Baba seni çok özledim.
Ah be, ben de özledim kızım, ben de özledim.
Ne oldu biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Hadi hocam, hadi hocam, hadi.
Tabii babaları da unutmayalım. Aynı şekilde en büyük yardımcımız babalar. Çünkü bir arada hareket ediyoruz. İletişim yöntemlerini birlikte kullanıyoruz. Öyle olduğu zaman daha sağlıklı bireyler yetişmesini sağlayabiliyoruz. Her iki ebeveyn için de bunu kullanıyorum. Kurduğunuz iletişim biçimleri bu yüzden çok önemli.
Baba!
Ne?
Beni dinliyor musun?
Dinliyorum kızım, dinliyorum. Hadi be oğlum, hadi ya.
Hayır, dinlemiyorsun.
Duymuyor musun?
Babam beni dinlemiyor.
Öğretmenini mi kızdırdın yoksa?
Öğretmenimi kızdırmadım.
Arkadaşlarını kızdırdın, onlar da seni dövdüler değil mi en son? Bak öğretmenlerini üzme, onları kızdırma, arkadaşlarınla iyi geçin. Sonra bak kimse seninle arkadaşlık yapmaz, yalnız kalırsın. Anlatabiliyor muyum? Hem sonra...
Ben çok kötü bir çocuğum. Hiç kimseyi, hiçbir şeyi hak etmiyorum.
Ya biraz daha yavaş, biraz daha hayatı akışına bırakarak, biraz daha onu gözlemleyerek, onu dinleyerek, İletişimin en temel yöntemi dinleme.